Al bakalım.
Ah, ah. Bu İstanbul dünyanın en özel şehri.
Öyle. Bu şehre gözümüz gibi bakmamız lazım.
Ah keşke gözümüz gibi baksak.
Şu trafiğe çözüm üretsek.
Her yere parklar yapsak.
Binalarımızı güçlendirsek.
Şu kentsel dönüşümü gerçekten hayata geçirsek.
Öğrencilere kolaylıklar sağlasak.
Ah keşke şöyle işinde gücünde, kimseyle polemiğe girmeyen, icraatine odaklanmış bir devlet adamı yönetse şu İstanbul'umuzu.
Öyle olacak.
Aa,
Aa, Murat Başkan.
Sonunda İstanbul muradına erecek.
İstanbul'u yeniden hep beraber ayağa kaldıracağız.
İnşallah.
Sadece İstanbul.